Tekrar merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir konu ile karşınızdayız. Bugün birlikte öğreneceğimiz konu kesirler ve çeşitleri. Öncelikle nasıl başlayacağız? Kesir konusuna ait bilmemiz gereken terimlerle başlayabiliriz. Evet, hemen başlayalım. Bir bütünün eş parçalarını gösteren, örneğin bir bölü dört veya dörtte bir şeklinde yazılabilen ifadelere kesir denir. Kesirleri gösterirken ortaya şurada gördüğümüz veya şurada şu şekilde gördüğümüz ortaya çizilen çizgi kesir çizgisi. Çizginin üstünde kalan rakam pay, altında ise payda olur. Payda bir bütünün kaç eşit parçaya ayrıldığını, pay ise bu parçalardan kaçının alındığını veya tarandığını gösterir. Aşağıda görmüş olduğunuz gibi bir pasta var. Dörde bölünmüş fakat şurada gördüğümüz dilim yenilmiş. Hemen yerleştirmişiz burada. Kesir çizgisi şurada gördüğümüz gibi. Alttaki rakam, yani pastanın kaç dilime bölündüğü, kaç parçaya bölündüğünü gösteren kısım payda. Yukarıda ise kaç dilimi yenildiği, yenildiğini gösteren pay. Devam edelim. Hemen basit kesirlerle başlayalım. İlk çeşidimiz, kesir çeşidimiz basit kesirler. Payı paydasından küçük olan kesirlere basit kesir denir. Evet arkadaşlar, burada pizza örnekleri var. Pizzalarımız eşit olarak hepsi yediye bölünmüş şekilde. Kaç dilim yenildiyse onu pay olarak yukarıdaki rakamlarda yerleştireceğiz. Zaten burada yerleştirilmiş. Ben size sadece anlatacağım. Ne dedik? Her pizzamız yediye bölündüğü için paydaların hepsi eşit. Gördüğünüz gibi hepsi yedi. Yukarıda ilk pizzada bir dilim yenildiği için pay bir. Burada kaç dilim yenilmiş? iki dilim yenilmiş. O yüzden payımız iki. Pizzamız kaça bölünmüştü? yediye bölündüğü için paydamız yedi. Burada kaç dilim yenilmiş? bir, iki, üç. Pizzamız yedi dilim olduğu için yedide üç veya nasıl okuyoruz? üç bölü yedi diye okuyoruz. Devam. bir, iki, üç, dört. Bu pizzamızdan kaç dilim yenilmiş? dört dilim. Payımız dört. Paydamız aynı yedi. Burada hemen bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş dilim yenildiği için beş bölü yedi veya yedide beş.
Burada kaç dilim pizza yenilmiş? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir dilimi kalmış. yedide altı veya altı bölü yedi. Devam ediyoruz. Birim kesirden bahsetmek istiyorum sizlere bu sefer de. Payı bir olan kesirlere birim kesir diyoruz. Payı bir olan kesirlere birim kesir denir. Birim kesirler de aynı zamanda nedir? Basit kesirlerdir. Yani payda kaç olursa olsun. Payımız bir ise neymiş arkadaşlar bu kesirimiz? Birim kesirmiş. Mesela ilk şekilde dört parçadan bir tane almışız. O yüzden dörtte bir veya bir bölü dört. Aynı şekilde diğer şekillerimizde ikinci şeklimiz dokuz parça, üçüncü şeklimiz on altı parça, dördüncü şeklimiz otuz parça, beşinci şeklimiz kırk iki parça. Ama hepsinden alınan parça bir. Yani hepsinin payı bir olduğu için hepsi nedir bizim için? Birim kesirdir. Şimdi geldik bileşik kesirlere. Payı paydasına eşit ya da paydasından büyük, yani payı paydasından büyük olan kesirlere bileşik kesir denir. Bileşik kesirler bir bütün veya bir bütünden fazla olan çoklukları ifade eder. Mesela aşağıda bir tane bileşik kesirimiz var. Hemen bakalım. altı bölü dört. Bunu çevirmeyi göstereyim ben bir yandan da hemen size. Hemen altıyı bildiğimiz şekilde dörde bölüyoruz. altının içinde kaç tane dört var? Tabii ki bir tane. Çıkarıyoruz. Kalan iki. Nasıl çeviriyoruz bunu arkadaşlar? Şu gördüğümüz bölümdeki rakam tam olarak başa yazılıyor. Ardından kesir çizgisi, bölünen, pardon özür dilerim, bölen sayı payda buraya yazılıyor. Kalan kısım ise paya yazılıyor. Nasıl okuyorum? Bir tam, şurada gördüğümüz gibi burası nedir? Tam. Bir tam dörtte iki. Aynen bu şekilde bileşik kesri tam sayılı kesire çevirebiliriz. Tam sayılı kesirleri daha ayrıntılı olarak görelim şimdi. Bir sayma sayısı ile birlikte yazılan kesirler tam sayılı kesirlerdir. Tam sayılı kesirler bir bütünden tabii ki kesinlikle büyüktür. Neden? Çünkü başında zaten en az bir yazacağı için bir bütünden büyük. Burada gördüğümüz gibi kaç tane tam var? Birinci tam, İkinci tam. Üçüncüde ise on altı parçadan kaçı alınmış arkadaşlar? dördü alınmış. O zaman nasıl yerleştiriyorum ben de? iki tam kesir çizgisi on altıda dört veya iki tam dört bölü on altı diye yazabiliriz. Bu ne demek? iki bütün ve diğer bütün ise on altı eş parçaya bölünüp dört tanesi alınmış diyorum. Devam ediyoruz. Aşağıdaki kesirlerin türlerini altına yazınız. Öğrendiğimiz bilgiler ışığında şimdi bunları yerleştirelim. İlk örneğimizde pay paydadan küçük. üç bölü yedi. Ne demiştik? Pay paydadan küçükse neydi bu? Basit kesir. Evet, buna bakalım. altı bölü beş. Payı paydadan büyükse bu sefer neydi? Bileşik kesir. Evet arkadaşlar, on iki bölü on iki. Bir bütünü veya bir bütünden daha fazlayı işaret eden kesirler neydi? Tam sayılı kesirlerdi. O yüzden bunu tam sayılı kesir olarak yazabiliriz. Devam edelim. Burada yine ne görüyorum? Tamı ifade eden dört rakamını görüyorum. dört tam dokuz bölü on yedi. Bu da tabii ki tam sayılı kesir. Burada da son kesirimiz dört bölü otuz yedi. otuz yedi de dört diye de okuyabiliriz. Payı paydasından küçük olduğu için basit kesir diyoruz. Hemen aşağıdaki örneğimize bakalım. Aşağıdaki şekillere karşılık gelen kesirleri altına yazalım. Evet, burada bir pasta görüyoruz. Öncelikle arkadaşlar kesir konusunda ilk yapmamız gereken ne? Kesir çizgisini hemen çizmek. Ardından tekrar pastaya bakalım. Pastamız sekiz dilime bölünmüş. Kaç dilim ise pastamız onu alt kısma yani paydaya yazıyorum. Kaç dilime alınmış? Yalnızca bir dilime alınmış. Gördüğünüz gibi hem basit kesir hem de birim kesiri görmüş olduk. sekizde bir. Evet, buraya bakalım. Burada siz de fark edeceksiniz. Burada bir tam portakalımız var. Burada ise ikinci kısımda ise Portakal dilimimiz on parçaya ayrılmış, iki parçası alınmış. O zaman öncelikle tamı yazalım. Bir tam. Ardından kesir çizgimiz. Kaç parçaya ayrılmış bir portakal dilimi? on. Kaç dilimi alınmış? iki. Bir tam iki bölü on veya bir tam onda iki şeklinde okuyabiliriz. Hemen kesir çizgimi çiziyorum. Örneğime devam ediyorum. Burada gördüğüm şekil altıgen. Bu şeklim kaç eşit parçaya bölünmüş? altı parçaya. Kaç parçası alınmış arkadaşlar? Kaç parçası boyalı? bir, iki, üç, dört. altıda dört veya dört bölü altı. Aynı zamanda ne oldu burası? Basit kesir oldu. Bir önceki portakallı olan örneğimiz ne oldu? Tam sayılı kesir oldu. Devam edelim. Burada görmüş olduğunuz arkadaşlar aslında tam sayılı kesir. Nereden anlıyorum bunu? Çünkü iki tane tam boyanmış şeklim var. Birinci tam, ikinci tam. Hemen öncelikle tam olan kısmı yazıyorum. iki şeklinde. Kesir çizgimi çekiyorum. Hemen sadece bir parçanın kaç parçaya bölündüğünü bakıyorum. dört parçaya bölünmüş. Kaç parçası boyanmış kırmızıya? Bir parçası. O yüzden iki tam bir bölü dört şeklinde okuyorum. Aynı zamanda ne dedik bu kesir için? Tam sayılı kesirdir dedik. Dilerim sizler için faydalı olmuştur. Videomuzu izlediyseniz, buraya kadar geldiyseniz beğenmeyi, güzel yorumlar yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyorum.